Ebu Cehil o devirde doğdu. Ebu Cehil, Ebu Cehil o devirde doğdu. Bugün en dingala Müslümandan daha iyi bilir. Hem de yedi sülalesini bilir Peygamberimizin. Nereden geldi, nereye gitti, kimdi, neydi. Hepsi bilmez mi? Çok iyi bilir. Bir Ebu Cehil kadar olamadı mı Müslüman camia ya? Tövbe haşa estağfurullah. Olamadı mı? Bir ahlakçının <coughs> bir ahlakçının öyle bir feryadı var ki, öyle bir feryadı var ki, o kapı ağzında kalan arkadaşlar da girsin içeriye. <coughs> Bir yerlere. Öyle bir feryadı var ki ahlakçının, ne diyor biliyor musun? Bak, nice ağlamayam, eylemeyem feryat, giriftarım, aşkın binevasiyem, Leyli'nindir Mecnun, Şirin'in Ferhat, men de şehnigarın müptelasıyem. Bunun her satırı kitap olur, kitap. Açayım mı, anlatayım mı ister misiniz? Diyor ki yahu ben Beni Adem neslindenim. Adem nesliyim ben ya. İnsanım ben ya. Nasıl ağlamayayım? İnsanlığın öz bağrında yangın çıkmış, ahlak-ı Muhammedi sükût etmiş. Nasıl feryat etmem diyor. Onu söylüyor. Nice ağlamayan, eylemeyen feryat. Giriftarım, aşkın binevasiyem. Senin aşk aşk dediğinin diyor bir nev'i vardır, şekli vardır, cinsi vardır. Şehveti tarif ediyor. Benim giriftar olduğum aşkın nev'i yok. Neden? O aşkın kaynağı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır diyor. Nasıl ağlamayayım? Nasıl feryat etmeyeyim? Yangın çıkmış diyor. Yangın. Yangın çıkmış. Leyli'nindir Mecnun, Şirin'in Ferhat, men de şehnigarın müptelasıyem. Neyleyem cihanı, dünyayı, neyleyem mali, neyleyem keşmiri, neyleyem şali, ben devam aşkın zülfün pamali, serveri cihanın iptilasıyem. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a müptelayım ben diyor. Başkasını bilemem. Neden? Allah onu kainata rahmet olarak gönderdi. Kainata, Müslümana değil, kainata rahmet olarak gönderdi. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu vesselama isterse imanı dahi olmasın. Hakikaten doğru söylüyor. Onun dediğini bir yaşayayım desin de bir adam göster bana ki iflas etmiş olsun. Ya ahlakan, ya bedenen, ya zihnen, fikren, ticareten, ne bileyim ziraaten, say sayabildiğin kadar. Birini göster ki ona tabi olmuş da iflas etmiş. Bir şeyini kaybetmiş bir adam göstersin birisi çıkıp da. İşte Hazreti Muhammed'e tabi olduğunda geri tepti desin.
Var mı böyle bir kimse? İmkanı yok. Bizim ise kalbimize Cenab-ı Allah nuru iman koymuş ya. Kaç para ödedik Allah'a mümin olmak için? Ha? Kaç para ödedik? Hiç. E pekala, niçin biz ahlakan geri, ilmen geri, fennen geri, zihnen geri, ziraaten geri, ticareten geri? Niye biz geri? Neden? Yaşamıyoruz ki biz İslam'ı, birbirimizle uğraşıyoruz. Birbirimizle. Siz şimdi bana burada yüz tane, bin tane kabahat bulursunuz, suç bulursunuz. Ben de size bulurum beş tane, on tane her neyse. Buluruz. Hüner ne peki? Elimize adeta bir kaçavruk veya biz diyelim alıp da veya bir çengel alıp da kabahatları eşelemek mi? Yoksa birbirimizin kabahatını setretmek mi, örtmek mi? Hangisi hüner? Örtmek, örtmek. Örtebiliyor musun? Bir yarayı maneviyeyi sarabiliyor musun? Bir yetimin başını okşayabiliyor musun? Yolda kalmış bir adamı elinden tutabiliyor musun? Adam diyorum ama mecburen diyorum. Yola düşmüş bir kadını elinden tutup çektin mi arkadaş hiç hayatında? Gel kardeşim, senin gönlüne Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sevdasını koyacağım. Senin önüne Hazreti Fatıma Zehra'nın yolunu çizeceğim. Var mıydı böyle bir niyetli Müslüman? Ödü kopar ödü. Bir tane görsün orada kırık dökük bir şey. Anlayıver, kaba tabirle söylüyoruz. Kırık dökük eteğini döner, toplar böyle. Ama Allah ya Rabbi bunu da Allah öyle der ha. Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Allah senin babanın oyuncağı mı ya? Ne demek Allah ıslah etsin, ıslah etsin? Tutsana. Niye tutmuyorsun? Evliya Allah öyle mi yaptı? Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam öyle mi dedi? O bilmez miydi iki mübarek elini kaldırıp ta barigâh-ı mecdi uluhiyete, Ya Rabbi bütün kulları bilhassa benim ümmetimi senin rızana muvafık, nehyine muhalif, istediklerini yapan, istemediklerini yapmayanlardan eyle dese idi. Allah onun bir sözünü iki mi ederdi acaba? Ha? Eder miydi? Etmezdi. Bütün kainat Müslüman olur başına aşağı. Olmaz mı yani? Ne var? Allah zorluk mu var ya? Müslüman olur. Kâyesi mısın Allah'ın? Ne var? Olmadı ama. Cihat etti. Uğraştı. Gel dedi. Git demedi. Gel. Çekti aldı. Ve hiç kusurunu yüzüne vurmadı. Hataboğlu, Hataboğlu Ömer iken Hazreti Ömer radıyallahu anh yapan, kendisinin kellesini almaya giden Hataboğlu Ömer'i Hazreti Ömer radıyallahu anh yapan o değil miydi? Ya ama ne oldu? Bütün sahabe-i kiramı Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi bak? Hiçbirini ayırt etmedi. Eshabi ken nücumi iktedeytum ihtedeytum. Bak örtme var, örtme. Eshabi benim sahabelerim ken nücumi gökyüzünde yıldızlar gibidir. Benim yıldızlarım gibidir. Bak şimdi gökyüzünü. Benim yıldızlarım gibidir.
İktedeytüm ihtedeytüm. Onların hangi birisine iktida ederseniz edin, bana hidayete getirir sizi dedi. Benim kapıma getirir. Hangisi olursa olsun. Ama bizim Müslüman camia ne yaptı? Cehaletten yana vesika ibraz etti. Kalktı burada Hazreti Ebubekir Sıddık'a küfretti. Bırak şu kambur Bekir'i dedi. Bu beşeriyetin arasına nifak sokar, nifak. Bırak Ömer'i dedi, bakın bakalım sünnet olmuş mu dedi. Osman dediğin, hem böyle ha, asker arkadaşıymış gibi. Osman dediğin dedi, pısırık bir adamdı dedi. Bu İslam'ı bütünlemez ki, yıkar. O ise cehaletten yana vesika ibraz ediyor. Allah Resulü dedin mi iki gözlerinden de yaşlar böyle kavuşuyor. Gel bakayım kardeşim, otur buraya. Senin iman ettiğin benim iman ettiğim. Bak al sana yerde söyleyeceğim, mehaz da söyleyeceğim. Atmıyoruz. Arzu eden ehli merak baksın. Ramizül Ehadis adlı bir kitap vardır. Ehadis-i Nebevi kitabı. Ramizül Ehadis açsın baksın. Cenab-ı Fahri Kainat aleyhissalatu vesselam Hazreti Ebubekir Sıddık'ı tarif buyururken bu ümmeti Muhammed'e, kainata kadar gelecek olan insanlara ne buyurdu biliyor musun? Allah Ebubekir'i halk etmeseydi Kur'an-ı Kerim nazil olmayacaktı dedi. Bak nereye küfür ettiğini anla. Hazreti Ömer dediğin zatın re'yine muvafık defaatle ayet nazil oldu. Defaatle ayet nazil oldu, re'yine muvafık ayet nazil oldu. Hazreti Osman Zinnureyn diyorsun, bak iki nur sahibi diyorsun. Nedir? İki kızıyla evli Cenab-ı Fahri Kainat'ın. Daha iki değil, iki yüz kızım olsa hepsini Osman'a verirdim dedi. Beşeriyet bugün oturmuş burada ne oldu? Birbirine giriyor. Sahabe şey yapıyor. Te- terazi elinde sanki sahabe tartıyor adam. Bu yaramaz indir aşağı. Bu paketin altında kaldı, çürüdü der gibi. Kime söylüyorsun bunu ya? İslam camiasını bugün böyle bir koldan çıkarıp da beş kola, on kola, yüz kola, bin kola bölmenin alemi yok ki. Biz toplanmaya bakıyoruz kardeşim. Hiç unutmayacaksın. Benim, benim ırkım Türk. Ben Türk evladıyım. Evet. Dinim de Müslüman. Allah'ın kuluyum. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti. Bitti o kadar. Bunu koydun mu zihnine, dinen ona göre hareket edersin, ırkan da ona göre hareket edersin, bir yere varırsın. Bir insan aslının dışına çıktığı zaman feleğini şaşırtır kudret adama. Ne halt edeceğini bilmez o adam. Aslının dışına çıkmış herif. Ta efendim camilerde bana öyle dediler. Malayani konuşuyorsunuz. Tamam, ben o malayaniye razıyım. Arzu eden dinler. Cami ibadet edilen yer değildir. Bak ey ehli irfan, size söylüyorum. Cami insanların, Hazreti insanın toplanıp cem olduğu, Maddi olsun manevi olsun. Bilhassa manevi dertlerinin ortaklaşa bölüşüldüğü yerdir cami, o demek. İbadet mi edeceksin? İbadet edeceksin. Sen caminin direklerle kubbelerini tutturdun. Allah bir kubbe çekti, hiç direğe yok. Sen namaz kılacak adam göster. Her taraf cami, bırak şimdi. Her taraf cami. Biz burada bir şey yaptığımız zaman malayani kon. Malayani konuşurum ben kardeşim. Malayani. Kalkıp da enayi gibi, çok açık söyleyeceğim, ben esnaf adamım. Enayi gibi kalkıp da ilmihal kitaplarında yazar. Suyu abdesti böyle alırsın, el cihazını da böyle yaptın, su buradan damlarsa caiz olur, buradan damlamazsa iki parmak bir santimetre. Ben bununla uğraşacak değilim. Bunlar beş yaşında çocuğa söylenir ya. Al bir ilmihal kitabı oku. Bak sana candan bahsediyorum, candan, tenden değil. Gözünü aç, kulağını aç. Ey aşık-ı sadık, ey Allah Resulüne aşık olan yahu. Ey Allah Resulüne aşık olan. Kendi şahsım için söylemiyorum. Bu kabil sohbetleri bir daha bulamazsın. Gözünü aç. Bu depdebe biter. Bu meydan söner. Gider bak neler gitti buradan. Getirsene bir Hacı Muzaffer Efendi, koysana buraya, göreyim seni. Hadi. Allah ne diyor biliyor musun Kitab-ı Kerim'inde? Yüz senede bir defa gönderirim diyor. Yüz senede bir defa. Koysana bakayım. Ama ne oldu? O zatı da beğenmediler vaktiyle. Öyle değil miydi? O zatı da beğenmediler. Kalktılar burada adama kızılbaş dediler, Şii dediler, Alevi dediler, zat dediler, zurt dediler, sakalı yok dediler, altın dişi var dediler, boynunda kolyesi var dediler, efendim sigara içiyor, saçı uzun, daha yok mu başka? Yok. O ne yaptı? Bunların hepsine böyle bağladı ellerini, koskoca boyuyla bilirsiniz. Bilenleriniz vardır içinizde. yüz otuz kiloluk bir adam, hepsine birden elini kaldırdı, kim olursa olsun. Doğru söylüyor dedi. Bak ahlak-ı Muhammedi'dir o. Doğru söylüyor. Vefatı anında ne dedi? Benim dedi aleyhimde çok konuştular dedi. Benim aleyhimde çok laf söylediler. Çok kimse de yüzüme güldü. Çok kimse gelip gitti. Efendi Hazretleri dediler. Bilmem ne dediler. Ama aleyhimde de konuştular. Hepsine gıyan gıyan hakkım helal olsun dedi. Diyebilecek misin bunu? Ben diyemem şahsıma, açık söyleyeyim. Daha potaya gelmedim. Ben diyemem. Ama Allah demeyi nasip etsin. Bak ahlak-ı Muhammedi'den bahsediyoruz burada. Yoksa efendim yemeğe oturacağım. Evet, elleri yıkamak sünnet. Peki yıka. E, güzel yıkadı. Efendim eve sağ adımla gir. Niçin? Sünnet. Peki gir. Sünnet-i seniye. Gel ben sana bir sünnet-i seniye söyleyeyim. Sana ana avrat küfür eden adamı affet. O da sünnet-i seniye. Sıkıyor mu?
Hadi bak bir hatıra anlatayım, iyi dinle. Merdane söylüyoruz, iyi dinle. Rahmetli Efendi ile bir yerden çıktık. Beraber gecenin epeyce geçmişti geceyi. Karanlık. Geliyoruz. <clears throat> İki tane sarhoş gördük. Böyle bir direğin dibinde duruyor, böyle duruyor adamlar. Birbirlerine küfür ediyorlar falan filan ederken ederken o da şöyle bir döndü baktı. Ufak tefek de bir adam değil, bayağı yapılı. Bakınca şöyle o gidenin de dedi. O sarhoş. Gidenin de dedi. Ne söyledi söyleyeceğini de. Beyni oynadı yerinden ya, Allah biliyor. <laughs> İşte bırak bırak, söyleten var dedi, bırak. Bırak, dokunma. Gitti adamın yanına, şimdi adam onu öyle görünce koskocaman bir. Buyur dedi. Morardı adamcağız, ne isterse olsun. Elini şöyle bir yaptı, o bir şey çekecek mi zannetti, ne yapacaksa. Bilmiyorum. Dedi oğlum bak korkma korkma. Sen de erkek adam mısın? Allah'a şükür dedi abi. Sözünü tutacaksın ama dedi. Çirkin bir laf söyledi çünkü, sözünü tutacağım. Evet. Çıkarttı cebinden kart vizitini. Al dedi. Bak dedi bu benim adresim. Gel beni bul. Annem öldü gerçi ama dedi. Gel beni bul dedi. Al. Adama kart viziti uzattı. Adama böyle. Dondu kaldı. Bana da yürü dedi. Yürüdük şöyle bir yirmi adım kadar. O adamcağız peşimizden paldır küldür koştu. Ne oldu? Kim dürttü peki? Geldi yerlere kapandı. Ayaklarını öpüyor. Elbiselerini öpüyor. Elini öpüyor. Ağlıyor ve dahi ağlıyor. Bana Allah aşkına hakkını helal et. Sen kimsin yahu dedi. Kimsin sen? Bana hakkını helal et. Ve o adam bugün için bizim en birinci arkadaşımızdır. İsmen de söylemeyeceğim. Tanıyanlarınız da var içinizde. Ve bu adam bugün için hacca gitti. İçkiyi bıraktı. Beş vakit namaza döndü. Bir hazreti insan kondu ortaya kardeşim. Yoksa bu cami dediğimiz şu dört duvar arasına toplanan insanlara ben burada oturayım dır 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 siz de tenezzül edin, ha, ne zaman bitecek diye dinleyin. Bir faydası yok ki. Gazinoda bugün kafayı çeken adamı anlatabiliyor musun sen Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı elini ayağını öpeyim seni? Ha? Çekebiliyor musun bir ahlak-ı Muhammedi'nin içerisine birisini? Alabiliyor musun? Hayır. Millet evladını bile neredeyse tekmeliyor ya. Farkında değil. Bilmiyor. Bilmiyor. Bilse yapmaz. Bilse yapmaz. O çocuk da bir çıkıyor, nereye gideceği belli değil. Dışarıda durumda malum. Ondan sonra bir de bakıyorsun yirmi beş yaşında bir delikanlı. Bırak. Ne oldu? Efendim komünist oldu. Niçin? Ne bileyim ben. Nereden oldu ya? Nereden oldu? Anaya babaya bakıyorsun, Allah muhafaza abdestsiz yere basıyor. Peki çocuk nereden oldu? Neden? Ahlak işlenmiyor, ahlak. Biz sadece terbiye veririz çocuğumuza. Oğlum filan kişinin elini öp. Olur, o da hep öper. Niçin öptüğünü bilmez. Ne yaptığını da bilmez. Bir, bir yere gider, birinin en kıymetli şeyini oynar. Rank kırar. O ana baba hiç oralı değil, döner böyle. Yapma evladına bir kerecik öp. Herifin gitti en kıymetli eşyası, belki anasından hatıra, hatıra neyse. Yapma. O da misafir. Bak insanların riyasını söyleyeyim sana. O da ev sahibi ya, ne yapsın? Çocuk efendim der, dokunmayın. <laughs> Yapar, içine.
Öyle değil mi? Ha, bu riya baş göstermiş, imandan zevk alamazsın kardeşim. Ne imandan zevk alırsın, ne namazdan zevk alırsın, ne öyle gider gelir, oturur, kalkar, yatar, bilmem ne yapar falan filan. Halbuki ahlak-ı Muhammedi bunları yasaklamıştır. Yok. Bugünkü lisanda ne diyorlar? Realist diyorlar değil mi ya? Realist. Bizim anladığımız gerçekçilik yani. Realist. Ya öyle ol, ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Kısa kestirmesi bu. Allah cümle ümmeti Muhammed'de sadece kastetmiyoruz. Alemlere rahmet. Bütün kainat o ahlak-ı Muhammediye muhtaç. Bütün kainat o ahlak-ı Muhammediye muhtaçtır. Allah cümlemize o libası giyinmeyi nasip etsin inşallah. Lillahi Fatiha.
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah.
Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.